Bu bölümde Ninja resmen yaptığı planlar ve hamleler ile büyük bir etki oluşturdu dizi üzerinde. Şimdi size efsane bir detay vereceğim Ninja hakkında ve birçoğunuz eminim çok şaşıracaktır dostlarım. Ninja var ya Ninja, canavar gibi dövüşen Ninja. İşte o maskenin altındaki yüz, işte bu yüz. Yani Uğur Yıldıran. Aksiyon yönetmenimiz bu kavga sahnesi için bizzat Ninja karakterine büründü ve efsane de oldu. Sanki Yamaç da gel buraya aslan parçası diyerek mesajda verdi gibi hissettim. Sevgili dostlar, Kemal dönecek mi diye sakın sormayın, lütfen rica ediyorum. Ninja senaryosunun da bitmediğini, önümüzdeki bölümde hala devam edeceğini de söyleyeyim. Belki Çağatay ölene kadar da devam edecektir. E sevgili İmparator Cengiz Erdenet, güle güle diyoruz sana. Kulkan Erdenet'in Cengiz'i Yamaç'a vermesiyle birlikte büyük bir mesaj verildi. Yamaç Kulkan'ı öldürmeyecek ama Cumali Akın'ı bilmem. Çağatay'ın ölümü de Cengiz'den sonra olacaktır dostlarım. Selim abimizin kanı da yerde kalmayacaktır. Efsun'un Koçovalıların evine gelmesiyle, daha doğrusu Karaca'nın gelen kişinin Efsun olduğunu öğrendikten sonra aile içi savaşa hazır olun. Çünkü Sultan Ana Efsun'un aslında kim olduğunu öğrendiği vakit işler çok karışacaktır. Efsun'dan bahsetmişken sevgili dostlarım, Vartolu abimiz döndükten hemen sonra Efsun ile Vartolu'nun bir tanışma sahnesinin olacağını da sizlerle paylaşalım. Cumali amca senaryosu Erdenetlerin bitişinden hemen sonra başlayacak ve size bu konuda kötü bir haberim var. Erdenetler bitince düşman kalmayacak ya, işte sıradaki düşman Cumali Koçovalı amca olacak. Bunun detaylı bilgisini Büyük Çukur videosunda vereceğim dostlarım ve zaten bunun sinyalini de Nedim'in gidip Kulkan'la görüşmesinden anlayabiliriz. Yamaç ve Akın Koçovalı yüzleşmesi için hazır olun. İlerleyen bölümlerde böyle bir sahne gelecek ve sizlerden ricam düşüncelerinizle birlikte aklınızdaki bütün soruları yorum kısmına yazmanız. Sevgili dostlarım, bir sonraki bomba videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.